Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F C yirmi altıda haftanın maçlarını yapıyorduk biliyorsunuz. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ni yapıyorduk. Fenerbahçe'nin Avrupa ama Samsun'u hiç yapmıyorduk. Bugün de dedik ki ulan Samsun'u biz ne yapmıyoruz? Onlar da bizim için ellerinden geleni yapıyorlar kardeşim. Adamlar gitti geçen sezon çeyrek mi yarı final mi ne oynayan takımı mağlup etti ama biz Samsun videolarını yapmıyoruz dedik. O, o yüzden artık Samsunspor videolarını da yapmayı düşünüyorum. Dynamo Kiev'le oynayacakları maçta Samsunspor'a, Samsunlu kardeşlerime başarılar diliyorum. İnşallah bizi en iyi şekilde temsil edip en iyi yerlere gelirler Konferans Ligi'nde diyelim ve biz de maçımıza geçelim. Samsunspor kendi sahasında işte.
Merakla beklenen düello kısa bir süre sonra başlayacak. Her iki takım da bu maça odaklanmıştı ve şimdi sahaya çıkmaya hazırlar. Harika bir çekişme bizi bekliyor. Acaba bugün hangi takım sahadan galip ayrılacak? Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız. Futbol kalitesinin yüksek olduğu rekabetçi bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Samsunspor Dinamo Kiev'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Aynen öyle. Ama bizim kazanacağımız.
Samsunspor'un ilk on birine bakıyoruz. Kalede Okan Kocuk, Rick van Drongelen ve Lubomir Şatka savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa Dilmaci var.
O iki nokta ne lan? Ha gitti. Şimdi sol Samsunspor şeyinde var. Allah Allah. Dynamo Kiev'li oyuncuları <laughs> tanımıyor mu bizimkiler? Dynamo Kiev'le alakalı bir şeyler söylemediler. Oyuncular şu an galibiyet yemini ediyor. Ama biz kazanacağız.
Abi şu kalecilere böyle direğe atlama, vurma falan animasyon ekleseler ya. Evet, maça Samsunspor'un vuruşuyla başlanılıyor.
Hakemin düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor.
Başarılar Samsun. Bu kim abi? Dubincak. Karayev.
Buyalski.
Buyalski.
Shaparenko.
Oh, alamadık lan. Oğlum dikkat edelim. Dikkat edelim.
Şimdi oradan nefis gördü. Uzun mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Aferin oğlum Okan be.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Hadi oğlum şimdi hızlı çıkalım. Holse.
Rakibi önde karşılayarak hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Abi. Abi dikkat.
Kaleci tehlikeyi sezdi ve bu topu kurtardı.
Ve ilk yarı bitiyor.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
İlk yarıda gol sesi çıkmadı. Son dakikalara doğru fena gelmeye başladı Dynamo Kiev ama sıkıntı yok. Bu maçı kazanmamız lazım artık. İkinci yarıya Dinamo Kiev'in vuruşuyla başlanılıyor.
Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda iki takım da gol bulamamıştı.
Bu ne ya? Maçta pozisyon olmadı he.
Buyalski.
Videoya ne koyacaksın?
Ara pası hedefe ulaşacak gibi.
<laughs> Abi ne güzel geçtiler lan.
Ve topu riskli bir noktaya uzaklaştırıyor.
Kambu.
Bu topu iyi kullanamıyorlar.
Maci bıraktı şimdi topu Musamba. Ondan da pas Holse'ye.
Holse.
Holse yeniden Musamba. Pası şimdi Madil Maci'ye doğru.
Samsunspor top önünde öne geçmek için geliyor.
Madil Maci.
Öne geçme şansı.
Madil Maci. bir sıfır öne geçiyoruz seksen üçüncü dakikada. Madil Maci. Harika bir gol. Anlamadım lan ilk başta gol olduğunu pozisyonun.
İşte bu gol yeniden ekranda.
İşte Madil Maci.
Bir oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor.
Böyle vurdu, gol attı.
Direğe yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor.
Bravo be. Aslan Muadil Maci.
Rahat bir gol.
Helal lan sana Muadil Maci.
Maçın son bölümünde çok kritik bir gol atarak öne geçtiler. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı.
Mendes.
En az bir dakika daha oynanacak.
Musaba. Pas yeniden Holse. Holse. Holse dışarıya.
Ve mücadele sona erdiriliyor.
Maç bitiyor. Samsunspor bir sıfır kazanıyor.
Samsunspor sahadan galibiyet ayrılıyor.
Dynamo Kiev karşısında inşallah gerçekte de kazanırız.
İki takımın kıyasıya mücadelesini izlemek çok keyifliydi.
Sa-
Maç boyunca tempoyu belirleyen taraf olarak son dakika golüyle de olsa bence kazanmayı hak ettiler.
Burada bir konuşsun, bir şeyler anlatıyorlar.
Bu akşam performansıyla taraftarın beğenisini topladı.
Maç boyunca rakip savunmanın gözü üzerindeydi ama bu fırsatı bulduğu anda onları affetmedi ve attığı golle takımını öne geçirdi.
Muadil Maci bir şut çekti. O da gol oldu. Aynen öyle. bir sıfır kazandık. Gerçekte de inşallah kazanırız. Samsunspor'a yürekten başarılar diliyorum. Dynamo Kiev karşısında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.